Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim sonbahar çiçekleri gibi hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Hardal sarısı kırk bir numara, böyle bir şeker beyazı var. Somon rengi. Bakalım bir. dört yüz on beş numara. Yazmamın içerisine koyu yeşil var, on beş numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi ekleyerek başlıyorum. Bir zürafa boş bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Buraya bir yuva oluşturdum. Yuvanın içerisine batarak bir tane düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak çok küçük pırpır yapıyorum. İpimi yukarıya çıkararak düğüm atıyorum. Pırpırın içerisine batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi yukarıya alarak düğüm atıyorum. Bu aradakine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. İyice sıkı bir düğüm atıyorum. Aynı yere batarak ipimi indiriyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum.
Yuvanın içerisine iniyorum. Buraya küçük bir yaprak hazırladım. Elimle kenara doğru çekiyorum. İçerisine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Orta büyüklükte pırpır yaptım. Modelimi çeviriyorum. Çevirmiş olduğum modeli içerisine batarak ipimi başa alıyorum. İçerisine batarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Aynı yere batarak yuvanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak kenara kenar pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Aynı boşluğun içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Burayı düğümden bir tık yukarıda bırakıyorum. İpimi tekrardan başa alıyorum. Yukarıya aldığım boşluktan batarak kenara pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum.
Modeli tekrardan çeviriyorum. İp görüntüsü gözükmesin hanımlar. Burada pırpırım vardı. İğnemle toparlıyorum böyle yukarıya doğru. Bu öndeki düğümü arka yüzüne doğru çekiyorum. Ortadaki pırpırın içerisine batarak çiçeğimi hazırlıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Buradaki pırpırın boşluğuna batıyorum. Bir tane içerisine sinek kanadı yapıyorum. Uzatmış olduğum ipimi kesiyorum. Düğüm görüntüsü olmasın. İpim arada kaldı. Tekrardan içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum buradaki pırpırın. İpimi iyice sıkıştırıyorum. Tekrardan aynı yere batarak sinek kanadı yapıyorum. Üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Aynı yere batarak dördüncü sinek kanadını yapıyorum.
Bir tane daha yapıyorum. İpimi burada kökünden kesiyorum. Elimle çiçeğimi yukarıya doğru topluyorum. Çiçeğimin bir tanesini tamamladım hanımlar. Sonbahar renkleri gibi sonbahar çiçekleri. Ben diğerlerini de yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden denersiniz hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelim sonbahar çiçeklerini andıran yapraklarını böyle sararmış, beyazlamış. Bu şekil hanımlar, solmuş yaprakları andıran sonbahar çiçekleri. Çok çok güzel bir model. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamın içerisindeki renkleri harika uyumu var. Yeşil rengimde var hanımlar. Bakın burada. Evet. Böyle çok güzel bir model. Bu şekil bu modeli yapıyor olsaydım bu aralıkta yedi yüz T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Ben sipariş almıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.